Dostlar, güneşli bir Erciyes sabahından hepinize selamlar. Şu anda kayak takımlarımızı aldık. Bu konuda Zümrüt işimizi gördü. Gördüğünüz gibi çok şık elbiselerle gayet sıcak bir ortamla kayak yapmaya doğru gideceğiz. Muhteşem bir hava var. Şansıma artık biliyorsunuz Kayseri'ye defalarca geldim. Fakat bir türlü kayamadım ama bugün herhalde kaymak nasip olacak. Videoyu sonuna kadar izleyin. Mutlaka kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyor olacağım. Evet Ali Bey, özel hizmetiniz maşallah, iyisiniz, iyisiniz. Var mı duygu, düşünce, heyecan?
Başkanım şu an çok heyecanlı bir master liderle beraber Erciyes'in tepesine aşağı doğru kayacağız.
Make me go loco. Make me go loco, loco. Make me go loco. Go loco, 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 loco, loco. Yeah, yeah. Yeah. Yeah, yeah. Go loco, loco. Make me go loco, loco. Make me go loco. Go loco, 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 loco.